Forza Horizon beşin yepyeni bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Xbox Series X üzerinde oynayacağım ve herkesi eleyeceğiz. Forza Horizon beş eleyici modunu yani P U B G oyun modunu oynayacağız. Hadi isterseniz başlayalım. Hava biraz bugün karanlık galiba. İnşallah aydınlanır. Çünkü bu tospağının kısaları hiçbir yeri göstermiyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Klasik yerde başladım. Bir önceki bölümlerde size nasıl birinci olacağınızı göstermiştim sürekli. Ama tabii videonun yapımcısı da beni izlemiş herhalde ki yaptığım glitch'i kaldırmışlar ya. <laughs> Neyse artık elimizden geleni yapacağız. Lan gelme. Brus. Gelme lan. Aa, oğlum hiç mi Forza Horizon beş videolarımı izlemiyorsunuz? <laughs> Birinci seviyeyken kesinlikle yarışa girmeyin arkadaşlar. Çünkü oyunu kazanamayacağınızın en büyük işaretlerinden biri bu olur. Ee, o bayağı vakit harcayıp uzun bir yarışa iki seviye bir araba için katlanmak çok gereksiz. Ama önümde duman var. İnşallah büyük bir şey çıkar. Heh, aparatif olarak Ford F yüz elli geliyor. Uçak ismi gibi vallahi. Ha. Alırsın Ford, olursun Lord. Bakalım. Çift soğutmalı, sıvı soğutmalı Ford'umuzla Tosbağa'yı geçeceğiz. Artık sen kaşındın. E, altı seviye aracımızı oyunun daha başından almış olacağım bu saftirik sayesinde. Yaklaşık iki nokta yedi kilometre var. O orada kayaların orada dolanıyor. Buna, bu korna da olmadı ha. Neyse dedim böyle doğal bir korna olsun. O yüzden tır kornası koydum. Huu. Arkadaşlar bu tip videolar gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Aklınızda bulunsun. Forza Horizon beşi bir de şöyle içeriden görelim. Hep dışarıdan kullanıyorum. Yorumlarda yazıyorsunuz. Yakında hatta direksiyon setiyle de oynayabilirim. Yorum olarak yazın istediklerinizi. Amanın, amanın ağaçların arasından, gönlümün karasından bir uçan zi kaçan zi ve yere dört tekerlek üstüne konan zi. Tamam, güzel, tatlı. İki teker üzerine konmuşuz. Dört teker dedim ama iki teker yazıyor. Gel bakalım. Şu etrafa bakar mısınız ya? Ve bakalım yeni arabamız ne olacak? Sonuçlar bekleniyor. Resmi olmayan sonuçlara göre kazandık. Şöyle arabanın yanını da görelim. Yan koltuk da güzelmiş ha. Ver bakayım. Ariel Nomad. Nomad. Crysis geldi aklıma. Bu da çok takla atan bir araba ya. Neyse. Kullanacağız. Demek sen yarışmak istiyorsun. O zaman kafa kafaya var mısın? Bakalım kim çekilecek? Oğlum o da çekilmedi bende. Dark sekiz. Hayda bir de onun tarafında başladı. Oğlum var ya.
Dark. Sen karanlıksan ben iyice zifiri karanlığım. Kapkaranlığım. Oğlum önde gidiyor lan. <laughs> Neyse dur bakalım. Dur bakalım dedim de bu anlamda demedim. <laughs> Neyse daha ilk oyun ya. İlk oyunun günahı olmaz derler. Aa, o da geri attı sanki kendini. Dur bakalım. Bir umut mu doğuyor? Tecrübe mi kazanacak yoksa karanlık mı? <laughs> Henüz daha Dark Side'a geçmedim. Şöyle bak. Orası ağaçlık bölge, tamam mı? Onun gittiği yer. Ben şöyle hafif soldan gidersem, sonra ilk gördüğüm açıklıktan da sağa doğru akış yaparsam, bayır aşağı vurdurursam arabayı. Nitekim olacak galiba. Sakin. Sakin, ben bir yarış bitmedi demen, demen bit, yarış, o yarış bitmez. Tamer Terim. Terim kurudu hadi. <laughs> Geçiyorum lan. Oha. Woo! <laughs> Oğlum var ya. Bak şimdi. Tam kedi gibiyim ha. Sürekli dört teker üzerine düşüyorum. <laughs> Ne oldu lan? Artist. Artist. Artist ne arar pazarda? Ne oldu? Benim babam pazarcı değil. Ben pazarcıyım. Cayenne Turbo. Senin arabanı kullanılmış arabanı istemiyorum. Porsche. Nerelere kayan sen? Kaç milyondur la bu araba? Eski kasası çok vardı. Yenilerini hiç görmüyoruz. Korna da yakıştı buna. Artık birinizle yarışmak istiyorum. Lütfen kaçmayın lan. Nereye kadar gideceğiniz? Sakın birbirinizle yarışmayın. Yeter daha. Bak şimdi izini kaybettirebileceğini düşünüyor ama yamuluyor. Yamulmuyorsa onu yeneceğim. En iyi almadın lan. Yine oyun hatası ya, gördük. Oğlum artık biriyle yarışmak istiyorum ben daha. Şu kalabalığa bakar mısınız? Başka zaman gelmeyin. Sonra eşleşmeye gelince gelin. Hep beraber yan yana gelin. Şimdi zaten her halükarda bu tarafa verecek. Şu soldaki yola çıkarsak, oradan gaza basarsak ki geç kaldık biraz ama yapacak bir şey yok. Şuraya bak. Bak bak bak, bu yana bak, önden gidiyor. Çakal. Ama ben de az değilim. Woo, bak soldan da biri geldi. Benden seviyeleri yüksek ama biz biz ilk oyundan birinciliğimi alacağız. Sakin. Baba sakin dediysek. Ah, eyvallah eyvallah. İtekleyenleri çok olsun evladım. Nasıl itti beni, hızlandırdı ha. Nereden baksanız bir elli kilometre yazdı bana da. on seviyeymiş on x.
Madness, o bir deli. <laughs> Onu geçmeme imkan yok. Oha! <laughs> Deliye bak. Aa, nasıl uçtu lan? Ne oldu lan? <laughs> Ya hızlı koşan atın egzozu seyrek düşermiş. Hadi be. Daha ama üç nokta dokuz kilometre var. Nasıl artıyor lan bu? Ben gittikçe kilometre. Ha, düzeldi, tamam. Hop. Sakin. Yok. Bunlar benden önde ya. Zaten o on seviyeymiş. Alacak. Neyse, ilk bölüm güzel bir üçüncülük geliyor. Yok. İkincilik geliyor. Lan bu evi kim koydu buraya? Ah, neyse geçti o zaten. <laughs> İkinci oluyoruz. Hemen bir sonraki karşılaşmaya gidelim. Bu deliyle başa çıkamadım. Başlangıç için e, güzel bir araba. Sarı sarı, sarı civciv. Audi S bir. Civi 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 civ. Gel bakayım sen de. Böyle bir saniye şöyle bir dönersem benimdir. Dönemezsem hiç benim olmamıştır. Yarışmayın lan, bana gelin lan. Aa. Oğlum millet hakikaten birbiriyle yarışmıyor ha. Kimse kimseye korna öttürmüyor. Niye böyle? Baksana arka arkaya yan yana gidiyorlar neredeyse. Ben geliyorum. Sarı civciv geliyor. Sarı kanarya geliyor. Yenilmelere dola- doyamayan kanarya geliyor. Durun lan. Oo, ben bunlara yetişemem. Aa. Bu ne lan? İlk defa görüyorum burayı. Baraj. E, yukarıda çıkılmaz, aşağıda inilmez. Al işte bak. Milletin peşinde koşar. Lan! Gel gel, senle yarışacağız biz, gel. İlk defa istekli birini görüyorum. Benim için kendini riske atıp suya atlayan bir Audi kardeşim. R S yediye karşı yarışacağım. Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Neyse, deneyeceğiz. Hop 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 hop, burası geçilmiyordu. Hop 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 hop, yapma ya. Oo! Akıl akıl gel bana takıl oğlum. Google Maps'e güvenerek veya Yandex'e güvenerek yola çıkmayacaksın eğer bir yolu biliyorsan. En kestirme yol bildiğin yoldur. Bak orada iki nokta dört kilometre yazıyor. Suyun öbür tarafına geçti saftirik. Ee, bu tam şey oldu ha. <laughs> Hani çocukken mutlaka dinlemişsinizdir. Kaplumbağa tavşan hikayesi var ya. Uyanık kaplumbağa azimle yürüyerek, yani ben, tavşanı geçiyor. Tavşan hızlı koşuyor. Arada mola veriyor. Mirkelam'da mola istasyonunda duruyor. Yemek yiyor.
Tuvalet ihtiyacını gideriyor. Bu sırada kaplumbağa evi tabi sırtında olduğu için bütün ihtiyacını evde giderdiği için onu yavaş yavaş da olsa geçiyor. Bu safmış hakikaten ha. Direkt ne gösteriyorsa o, o yola gitti. Ulan baksana nereye gitti. İnsan nereye gittiğine bakmaz mı oğlum? Sonra böyle küçük araba senin altından o Audi R S yedini Racing serisiydi değil mi? Oyunda da olsa alırız. Yendi yendim. Tabii iki kere yendim. Sen de haklısın be oyun. Ver bakayım bana. Ötekisi de iyi, iyiydi de seviye atlamak için altı seviyeymiş. Sportback bir de. Sportback, back değil. Back. Gerisi, arkası. iki yüz beş bana gelmez. Ford Escort M D altmış yedi gelmez. Sen gelir misin? Nomad. Gelirsin Nomad. Ama şimdi ben buradan nasıl döneceğim? İnşaat kumu gibi. yedi yüz metre. Çocukken yaptığım bir çılgınlık geldi aklıma da şimdi anlatmayayım, kötü örnek olmasın. İnşaatın ikinci, üçüncü katından inşaat kumunu atlardık. Allah korumuş ya. Bu zekasızlıkla bu yaşa nasıl geldiysem. Ve birincilik geliyor. <laughs> Turuncu lalelerin arasından Yimap bin dört yüz doksan beş. Ne oldu lan bin dört yüz doksan beşte? Tarih severlere soruyoruz. Aha biri daha geliyor, onu da geçeceğiz. Ver bakalım, cipimi ver. Nereye gitti o? Ford Bronco. Hanginiz lan? Sağdakiydi galiba. Ha. Gel bakayım sen buraya. Gel bakalım. Oğlum. Ha, dumana gidiyor. Kaçmıyor bu ya. Şimdi buna iyice direkt korkak yaftasını yapıştırmayalım. Şimdi bu dumana giriyor. Nereye girecek? Stada girecek. Statta nereye kaçacaksın? Statta nereye kaçacaksın? Bu da taklacı güvercinlerden biri. Nomad. Lan sağa dönsene. Bak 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 bak. Spin attı. Biraz daha yakınlaşmam lazım. Haydi biri daha geliyor. Maç mı yapacağız? Alman kale yapalım. üç kişi. Herkesin kendi kalesi olsun. Bak bu girmedi uyanık. Bizi görünce girmedi. Aa yok. Dördüncü. Aa beşinci altıncı geldi. Oha. Oha. Üşüşen sinekler gibi geldiler. Dostum bak onu hızlı kullanma. O güvenli bir araç değil. Benim seviyem senden yüksek. Bir buçuk kilometrede aha takla attı. <laughs> Bir buçuk kilometrede seni geçerim ben. Bak geçerim dedim. Demedim deme şimdi bana. Oraya kim gölet koymuş ya? Doğal gölet. Doğal bir havuz adeta. Ya ben zaman aşımına ne zaman girdim lan bu arada? Bu da oyun hatalarından biri. Sol üst tarafta yazıyor ya arkadaşlar.
Sakin sakin. Bir birincilik daha geliyor. Kanguru gibi muhteşem temiz yarışla. Puan üstüne puan yapıyoruz. Şöyle hızımı kesmiyorum ki arada böyle dumanlara da yaklaşalım, onları da görelim. Kim bilir arada böyle sekiz dokuz seviyede çıkabiliyor ve Lamborghini. Sapsarı bir Murselinho. Nür, Mürsel. Nursel. Neredeyiz? Bu yalnız toprakta gitmez, bunu kenara yola çıkarmak lazım. Bak mısır tarlasındayım. Şimdi sen benim seviyemi göremiyorsun. Ben de seni göremiyorum ama Ferrari Ferrari olduğunu biliyorum. Bakalım Lamborghini versus Ferrari. Şuradan yoldan devam edersem bunu toprağa çıkarmam kolay kolay. Anca böyle önümde görmem lazım düzlüğü. Öyle çıkarırım. Orası da burası. Lan yine mi gölet? Kaybettim lan. Çok hızlı geliyordu ama o da geçecek göletten. Hayır, geri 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 geri. Düzlersem kazanamam. Nasıl geliyor hızlı hızlı? <laughs> Gel lan gel, ne oldu oğlum? Hey. Yeninin fendi eskiyi yendi. <laughs> Çok zor yendim he. Ucu ucuna. Platin saçlı hatunların altında Grand Cherokee. Etiler ve caddeci bağrında gezer turlarlar. Son yer galiba. Küçülsün arana bakalım. Kırmızılım sana yandı canım. Şu ana yola çıkarsam tamam mı? otuz iki seviyede oldum. Biraz geç kaldık. Oha oha bre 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 yavaşla. Oğlum birinci olacaktım ben. Benim birinci olmam lazım ya. İyi bari o kadar uyanık değiller. Ama hızlılar mı bilmiyorum. Şimdi önde bir kişi var sadece. Onu da toprağa geçince ineriz. Tabii ne kadar toprakta yol. Evet, ağaçların arasında da. Orası biraz tehlikeli bir yer ya. Hiç haritanın en sevmediğim tarafı. Çok sık ormanlar var. Oha. Lamborghini. Az önceki benim Lamborghini. Bak yoldan kopmadı gidiyor. Sakin. Yani abi sakin deyince ağacı çarpıyorum ya. <laughs> Sakin deyince araba duruyor kardeş. Yok, kaybettik artık. Hadi be. Oğlum en pis yerlerden biri burası ya. Arkadaşlar ben bu yarışı zor kazanırım. Ki arkadakiler de kaldı. Ama uyanın bir tanesi en sol taraftan gidiyor galiba. Gölden karşıya geçemiyoruz.
İkinci denememizde de başarılı olamadık. Konum iki. iki nokta sekiz diyor. Daha şurası beş yüz metre ötede. Su olduğu için arada diyor. Geçemiyoruz. Ve çok ileride ya. Ulan bütün dadım kaçtı şimdi. Dadım kaçtı ya. Neyse bir oyun daha atarız. Şuradan tekneye binsek geçsek olmaz mı? Şu kayıklardan, sandallardan birine geçsek. He? He Mustafa. He Mustafa sandal olmadı yar. Su testisine dolmadı yar. Ben belki başkaydım. Diz boyu suda boğuldum. Başka bir aşka inanmadım. Dördüncü olduk. Bir oyun daha. Güzel başlıyoruz. Güzel. Şanslı oyun. Po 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 Porsche. Şu arabam olsun. elli bin T L nakit borcum olsun. Elden ama elden. Çok tatlı ha. <laughs> Baba yarışalım gel. Bak gidiş yoluna gideceksin. Her zaman taktik bu. Gidiş yoluna gideceksin. Sonra da adamı sıkıştıracaksın. Oğlum sen nasıl bu kadar hızlı gidiyorsun ya? Yani hatasız, boyasız, tramersiz de sürüyorum yani. Sen nasıl benden iki seviye düşük arabayla bu kadar yakınıma gelebildin? Onu ben anlamadım şimdi. C K otuz bir Boss. Aferin sana. Hayda. Yine sevmediğim tipte bir araba. Ya ben bunlara katlanamıyorum. Katlanamıyorum. O yüzden bir tane katlanır sandalye aldım. Hadi yüksek çık be. Nomad. Yani bu mu daha iyi Nomad mi bilmiyorum da millet almasın diye alacağım. Ya böyle arada aynı seviye arabaları sırf başkaları alıp da yükselmesin diye aldım da oluyor. Bunu da itiraf edeyim yani. Hanginiz gelecek, sen daha iyisin gel. Çünkü sen biraz terssin. Yarışı da önümüze vereceğine göre. Evet. Evet, az önce bıraktığım arabayı bir yoldan bulmuş almış. Yapma. Bak lütfen rica ediyorum takla atma. Taklacı güvercin ya. Bunu yani şu amortisörleri nasıl yapmışlar anlamıyorum. Böyle bir dördü de sanki ayrı oynuyor. Nasıl amortisör deniyor bunu? Dur şuradan geçelim. Bu şeyler de yavaşlatıyor. O yüzden onların olmadığı yerden geçmek iyi olabilir. Ne oldu lan, yetişemedim mi? Sakın. Sakın yakarsın hey. Sonuçlar beklenmesine gerek yok. Arkadaki double egzozlu Nomad Ahralo aldı. Yine mi Cayenne ya? Bu Cayenne bana geçen elde uğursuzluk getirdi sanki.
Ama güzel bir kayak. Yani gideceksin de nereye gideceksin ha? Alana gidiyorum biliyorum. Ben de alana gidiyorum. E niye yarışmıyoruz o zaman? E helva yapsana. Her yerde dum- duman olmuş ha. Oyun sonuna doğru bu alan sınırlarına, yani çemberin dış kısımlarına doğru çok fazla oyun duman veriyor. Tamam, ağırlığından dolayı düz koydu kendine. Bir de şu etrafa bir bakar mısınız ya? Bak hiç çevreyi konuşmuyoruz arkadaşlar. Bütün ağaçları <laughs> mahvediyorum. Doğa çevre bırakmadım. Milletin tarlasını mahvettim. Ağaçları kırıyorum. Doğa gönüllüsü. Mısır düşmanı Tamer. Bu, şu çiçekler ne acaba ya? Çok merak ettim. Sakin. Sen jipsin. Sen jipsin. Peki sen ne yapıyorsun orada? Gel bunu geçtik de. Benim bekliyor. Dur şimdi hızını almasın da şu sola kaçalım biraz. Daha doğrusu sağa kaçalım. Giderken sağda, dönerken nanosor. Dinozorun. O Lamborghini. Dinozorun şeyi. Nanosu küçüğü. Gel bakayım sen. Nano, nano boyuttaki dinozor. Ağacın oraya gizlenince gözükmüyor mu zannediyorsun kendini lan? Geek Killer'mış. Bakalım kimmiş killer göreceğiz. Ben vallahi taktım mı beşe, çıktım mı E beşe, altında Lamborghini. Yalnız geniş araba bu ya. Yaklaşmışız ha. Harbi geniş araba. Yani bak buradan geçerdi. Sanki otopark girişinde çarpmışım Lamborghini'mi gibi hissettim. Lamborghini aldım, evin garajına olmuyor. Ve sonuçlar bekleniyor. Bir kişiyi daha oyundan attık. Geek Killer. Kimmiş lan Killer? Kimmiş oğlum? Kimmiş Geek? Hadi be, bir kişi daha vardı. Alacağım. Ee, aslında almaya da bilirdim ama e, toprak kısma geçeceğiz. Toprak kısmı düşünmemiz lazım. Alan nereye verecek? Tabii ki benim tarafa verecek. İyi şanslıyız. Şöyle ana yola bir çıkalım. Bunun hızını aldıralım. Sonra toprağa vurduralım. Ondan sonrası on seviye çok araç yoksa bizimdir. beş, beş kalmış. Hadi be, geç kaldım ya. Ulan.
Final showdown in three, two,
two, one, go! Oha, on seviyeymiş. Dur lan. Beni hızlandır biraz. Lan dur.
Oha herif de <laughs> Lamborghini Centurioni miydi? Centron mu? Citron mu? Fakirlikten okuyamadım. Haritayı görüntüleme. Dostum haritayı görüntüleme. Görüntüleme. Haritayı görüntüleyince gazdan kesmiş oluyor ayağını da onun için fark etmez. Gazdan kes, kesse de üç yüzde üç yüz elli ile gider o. Boşa aldığında bile. Ama ben boşa almayacağım. Oğlum şimdi gidiyorsun gidiyorsun da toprakta kim kimi geçecek? Bak buralar köprü. Şimdi doğru yerden girdin. Aferin. Ama ya sonra? Benden sonra ne yapacaksın benden sonra? O dur şarkımız o değildi. Bir ihtimal daha var. O da yenmek. Orada ağaca bir yere vurdu. Mu dersin? Mun, mun demek ne demek? Söyle canım ne dersin? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Illuminati. <laughs> Hoş şşt diyor. Şöyle isterseniz Vuslat'ın başka bir ömre bedel. Hadi be bas be çık. İzlediğiniz için teşekkürler. Devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. İki farklı video var. Herhangi bir tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Bakalım şansımıza ne gelecek. Hoşçakalın. iki yüz gayme.